At the same time, we have reaffirmed again and again the United States is not and never will be at war with Islam.
Amerika İslam'la savaşmadı. Asla da savaşmayacak. İslam barışı öğütler. İslam ve Amerika anılacaksa onlar ve bizler diye bir şey yok.
Islam teaches peace.
Yalnızca biz varız.
President,
Amerikan Başkanı Barack Obama Müslümanlara böyle seslendi.
Secretary General, recently Russia's actions in Ukraine challenge this post-war order.
Birleşmiş Milletler'in altmış dokuzuncu Genel Kurulu'nda konuştu Obama. Gündeminde IŞİD ve radikal İslamcı örgütler vardı. Ve elbette Amerika'nın IŞİD'e karşı adımları. Obama, İslam'ın barış dini olduğunu söyledi.
Together, learned how to...
Medeniyetler çatışmasını reddediyorum dedi. IŞİD'den bahsetti. Örgütü şeytani olarak niteledi.
There can be no reasoning, no negotiation with this brand of evil.
Bu şeytani yapıyla hiçbir müzakere ve mantıksal yaklaşım olamaz. Bu tür canilerin anladığı dil yalnızca şiddetin dilidir.
The only language understood by killers like this is the language of force.
Obama, IŞİD'e karşı ideolojik mücadeleyi vurguladı. Müslümanların, özellikle gençlerin aşırı dinci grupları desteklememesini istedi.
No children are born hating.
Hiçbir yerde hiçbir çocuk başkalarını nefret üzerine eğitilmemeli.
No children anywhere should be educated to hate other people.
Din adamları artık sırf Yahudi, Hristiyan ya da Müslüman olduğu için zarar gören masumlara karşı haksızlıkları tolere etmemeli.
There should be no more tolerance of so-called clerics who call upon people to harm innocents because they're Jewish or because they're...
Obama, Amerika'nın IŞİD'e karşı kurduğu koalisyona da değindi. Hava harekatlarının süreceğini söyledi. Tüm dünyayı koalisyona destek vermeye çağırdı.
Today I ask the world to join in this effort.
Bugün dünyaya sesleniyorum. Bu çabaya destek olun.
Those who have joined ISIL should leave the battlefield while they can.
IŞİD'e katılanlar, savaşmayı bırakın. Nefret dolu bir neden için mücadele etmeye devam edenler giderek yalnız kalacak.
Those who continue to fight for a hateful cause will find they are increasingly alone.
Biz tehditlere boyun eğmeyeceğiz.
İran'ın nükleer programıyla ilgili müzakerelere de değindi Obama. Tahran yönetimine bu fırsatı kaçırmayın dedi. Amerikan başkanının Rusya'ya da mesajları vardı. Moskova yönetimini Ukrayna'daki ayrılıkçıları desteklemekle suçladı. Büyük ülkeler küçük ülkelere kabadayılık yapmamalı dedi. Amerika'nın Ferguson kasabasında siyahi bir gencin polis tarafından öldürülmesi sonrası yaşanan eylemlerden de bahsetti. Biz yeri geldiğinde kendimizi de eleştiririz diye konuştu.
Thank you very much.